Evet arkadaşlar, öncelikle burada yer alan e, yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında hizmet veren aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada bir anlatılan bilgilere göre e, yatırım yaparsanız istediğiniz sonuçları elde edemeyebilirsiniz. Kesinlikle hiçbir hisseyi veya enstrümanın al sat tut tavsiyesi değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimdir. Sevgili dostlarım, en güzel küçük yatırımcı, saygıdeğer kardeşlerim. Biliyorsunuz öyle bir durumlardan, öyle bir zamanlardan geçiyoruz ki gerçekten bunları anlamak mümkün değil. Birkaç günden beri devamlı sizleri uyarmaya çalışıyorum. Aman arkadaşlar dikkatli olun, ne oldu dedim. Savaş mı bitti? Yani bir gün önce eksi üç endeks, ertesi gün artı üç ve bugün yine sabah artı bir, bir buçuk ve ne oldu ne oldu, neler bitti? Saat iki buçukta, ikiden sonra iki buçuk üç gibi de tekrar endeks eksi bir buçuk fakat hisseler eksi dört beş. Neler oluyor ya? Neler oluyor burada? Yani insanları yıldırmak için, nalet olsun bu borsaya dedirmek için her türlü alavere dalavere dönmeye başladı. İki gün önce iki buçuk milyar T L'lik para çıkış, ertesi gün üç milyarlık para giriş, bugün tekrar iki buçuk milyar T L, yuvarlak söylüyorum yani, milyar T L'lik para çıkış. Olacak şey değil. Yani Suriye'de e, ki e, havaalanı İsrail'in bombalaması veya şöyle olması veya böyle olması bizim borsayı çökertiyor. Avrupa borsaları sıfır elli aşağıda, hisseleri, Avrupa hisseleri sadece sıfır otuz sıfır kırk düşerken bizim hisseler eksi dört beşten devre kesiyor. Birçoğu da taban oluyor. Olacak şey değil. Amaçlarının ne olduğunu söyleyeyim mi ben? Hani geçen videomda da söyledim ya arkadaşlar. Sizleri K K M'den çıkan kardeşlerimin borsaya girme, paranı al götür, mevduata yatır, dolar al, altın zaten düştü, bak altın gidiyor, paranı oralara götür. Borsaya sokmamak için veya yeni girenleri nalet olsun dedirmek için endeksi paramparça ediyorlar. Hani bir atasözü var ya, İstanbul'da süt pişti, kokusu buraya düştü.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ya ne oldu da yani? Ne oldu yani? Hani tamam söyledik. Üçüncü bir devlete bu savaş sıçrarsa. Hani savaş olarak e, anılıyor ya şimdi İsrail savaş ilan etti. E, Hamas'ı yerle bir, bir, bir etti, bitirecek. Yok ondan sonra Suriye'ye girip Suriye'yi başlatacak. Oradan İran devreye girecek. Amerika savaş gemilerini getirdi. En büyük savaş gemisini getirdi. Yeni planlar devreye sokulacak dedikodular. Olur mu olur. Ona bir şey diyemem. Ama bize ne oluyor ya? Yani oradaki savaş bizim yıllık e, dört buçuk beş milyar dolar mı euro mu tam şu an aklıma gelmedi. Bir ihracatımız var oraya. Oraya yani İsrail'e. Ya bizim oraya hiç ihracat yapmasak ne olur ya? Batar mı yani? Türkiye'nin o dev şirketleri batar mı yani? Bugün gördük. Ya artı bir ikiden eksi dört beşten devre kesen birçok baba dediğimiz işte Turkcell'iymiş, e, Petkim'iymiş, Şişesiymiş, Vestel'iymiş, Koç'uymuş falan filan. Nerede kaldınız siz ya? Bu kadar pamuk ipliği kadar zayıf mısınız siz? Nasıl bir şirketsiniz de orada ufak bir harekette siz eksi dört beş düşüyorsunuz? Anlamıyorum. Tamam. Ne yapmamız lazım olduğunu söyleyeyim. Lafı fazla dolandırmaya gerek. Kısa vade alsatlardan uzak duracağız. Özellikle şu bir hafta. Yarın cuma. Hafta sonu riskini almayacağız. Hafta sonu riskini almayacağız. Hafta sonları hani beğendiğim, hareketlenmesini beklediğim, işte önümüzdeki hafta trader olarak hisseler paylaştım. Bu hafta paylaşmayacağız. Çünkü riskli. Biz elimizden geldiği kadar risk oranımızı minimine çekme, minimize yani en minimum noktaya çekmeye çalışıyoruz. Hafta sonu ne olacağını bilmiyoruz. Hatta ben şu videoyu çekerken dahi çek, e, bir dakika sonra İsrail'in ne yapacağını bilmiyoruz. Veya Hamas'ın. Veya İran'ın, Suriye'nin. Veya Amerika'nın falan filan. Şu anda borsada çok dikkatli ve temkinli olmak lazım. Yüzde otuz kırk nakitle yolumuza devam etmemiz lazım. Bir bakacağız yarın belki endeks artı bir iki atacak. Ama on beş dakika sonra ne olacağını kimse kestiremiyor. Öyle durumlardan geçiyoruz. Artı bir buçuk, üç, dört olan ise eksi dört, beş olamaz. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir dünya yok.
Sadece kendi paranızla kredili işlemlerden, al satlardan, oradan buradan duyduğunuz bu hisse çok düştü, bu hisse gidecekmiş, şu haber, bu haberle sakın bu ara, özellikle şu yarın cuma, tamam yukarı açar yarın, öyle düşünüyorum ama sonrasını bilemem. Önümüzdeki hafta da çok dikkatli olacağız. Şu sıcak ateşi bir önce bir e, harlatmadan bir böyle bir yavaşlatalım. Sakin sakin izleyeceğiz. Panik yapmadan kısa vadedeki düşündüğümüz hisselerden yüzde yirmi beş otuz nakitte bekleyerek, onları elden çıkarıp nakitte bekleyerek biraz izleyelim. Ben kendim yüzde otuz beş kırk nakite geçtim. Saat dört gibi. Öyle bir düşüş oldu, öyle bir düşüş dedim, dedim ki iyi ki geçmişim yüzde otuz beş kırk. Ne oldu, ne bitti anlaşılır gibi değil. Saat altıya çeyrek kala, on kala vurr dedi, vurdu yukarıya, tekrar gitti. Birçok eksi dört beşteki hisse eksi bire nötre veya eksi bir buçuğa geldi. Artı, artı üç dört kazanıyorduk eksi dört beşten alsaydık. Ama bunu kimse bilemez. Biliyorum diyen yalan söylüyor. Risk oranı çok yüksek. Ha ben risk alırım dersen, nakitinde yüklüyse eksi yedi sekiz düşen baba hisselerden bilanço dönemi olduğu için bu endeksi düşüremeyecekler. Bak, hisseleri düşüremeyecekler, bunlar biliyor. Çünkü neden? Bilanço dönemine sadece on beş yirmi gün kaldı. Yavaş yavaş gelecek. on beş yirmi gün sonra yavaş yavaş bilançolar geldiği için, bilançolardan önce hisseler gideceği için önce biraz sizi korkutup elinizden hisse almaya çalışıyorlar. Ben onu gördüm bugün. Böyle salkan çalkantı yedi altı yedi işlerinde artık deprem oldu yani. Birkaç gündür oluyor. Hani dedim ya, sabah raporunda da dün paylaşmıştım. Ne oldu da dün eksi üç buçuk endeks bugün artı üç buçuk? Sebepsiz yere savaş mı bitti? Ne oldu da dedim. Amerikan oraya yığınak yapmış. İsrail her tarafı yakmış yıkmış. Artı üç bizim endeks. Ne oldu dedim yani. Kanmayın. Dikkatli olun diye uyarımı yapmıştım. Ben yine kanmayın diyorum. Ama elinizdeki malı da kaptırmayın. Nakitiniz varsa bekleyin. Orta ve uzun vade hisseleri bekleyin. Ama kısa vadeli al sat, bugün alayım, yarın satayım, bir hafta sonra alayım. Onlardan biraz uzak durun. Sakin sakin izleyin. Hani bir e, geçen hafta sonu bir e, sizlere bir video çektim. Dedim ki bilançosunu iyi beklediğim hisseler. Takip et, izle. Eksi iki üç yapabilir, hiç sıkıntı yok.
Bilançoya kadar iyi gideceğini düşünüyorum. Karar sizin. Almak, satmak, tutmak tamamen size ait. Benimki sadece araştırmamdır. Yüzde yüz de borsada hiçbir şey garanti değildir, onu da söyleyeyim. Forex piyasaları diye devamlı mesajlar geliyor. Devamlı tweetler geliyor. Devamlı benim videomun altına da mesajlar geliyor. Sakın ha inanmayın. Sakın ha güvenmeyin. Benim adım, benim adımı kullanaraktan sahte hesap açan adi şerefsizler var. Benim adımı kullanarak. Onlara da sesleniyorum. Paralı troller var benim videomun altına hakaret yazan. Sizlere de sesleniyorum. Kendinize dikkat edin. Milleti kandırmayın. Amacınız nedir? Amacınız belli. Bunun söylediklerine inanmayın. Bak ben burada doğru söyleyeceğim, oraya gelin orada size neler anlatacağım. Dikkat edin. Yok forex piyasaları, yok bitcoin, altcoin, zırtcoin, bırtcoin, bunlara inanmayın. Kendi iradeniz dışında yönlendirmelere inanmayın. Siz de bir araştırma yapın. Bir hisse alırken defter değerine, piyasa değerine, fiyat kazanç oranına, karına, zararına, daha önceki dönemlerdeki büyümesine, yeni anlaşmalarına, zararına, karına bakarak hisse alın. Nasıl olsa bu iyi dediler, ben bunu alayım gidecekmiş sözlerine inanmayın. Devir çok kötü. Ortam çok karışık. Çok seçici olarak. Markete giderken bir domates, salatalık, patates, soğan alırken bana şundan ver deyip arkanı dönüp orada ne doldurup alıp çekip gidiyor musun? Bir bakıyorsun ya, seçiyorsun böyle. İyisini seçiyorsun, çürüğünü koyuyorsun. Ama oraya çürük koymuşsun, onu alıyor musun? Çürük hisselere, çürük laflara inanmayın. Bu aralar çok dikkatli olun. Yeni bir e, portföy hazırlayacağız. Yeni bir hisse listesi hazırlayacağız. Ama şimdi değil. Nakit her zaman kenarda, şu anda çok iyi. Altın uçacak, dolar kaçacak, ben onlara inanmam. Asla da portföyümde ne altın ne dolar var. Para her zaman borsada kazanılır ve zengin eder. Bunu asla da unutmayın. Kendinize de çok ama çok iyi bakın. Hala kanalıma abone olmayan sevgili kardeşler, siz de abone olun. Oradaki beğeni ele de bir dokunun. Daha fazla kesime ulaşmamız için bu videoyu her izleyenin beğeni yapmasını istiyorum. on beş bin izlemem var. on beş bin beğeni istiyorum. Lütfen. Bu benim için önemli. Karar da sizin. Hoşça kalın arkadaşlar.